Bu tıkırtı da ne? Aa, en iyisi ben bir gidip bakayım. <gasps> Bu bir hırsız. Ah, hemen Ekrem Bey'i uyandırmalıyım. Ay. Ekrem Bey. Ekrem Bey. Of. Ekrem Bey uyanın çabuk. Ekrem Bey. Bakın hırsız girdi. Ekrem Bey. Of. Of. Ekrem Bey. Nasıl uyandıracağım? Ekrem Bey. Hırsız burada. Ekrem Bey hadi uyanın. Uyansanıza Ekrem Bey. Yok değilim ben aslında. Uyanın. Uyandım.
Hırsız!
Oh.
Gitme hayatım, gitme.
Tamam, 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 tamam. Neyse ki kaçtı.
Ay Ekroş'cum inanamıyorum. Ay soyuluyorduk resmen. Benim altınlar, pırlantalar, bütün mücevherat gidiyordu vallahi.
Hepimize büyük geçmiş olsun.
Ya ne oluyor ya? Niye bağırıp duruyorsunuz?
Gel canım, gel güzel kızım. Anneciğin az kalsın bir hırsız tarafından öldürülüyordu. Sen de anasız bir yetim olacaktın. Tıpkı şu şirin yavrucaklar gibi ya.
Evet. Canımızın da malımızın da kurtulmasını bu kediciye borçluyuz. Dolayısıyla karar şudur. Kedi evde kalacak.
Çok teşekkür ederiz amca.
Ee ne diyorsun bu işe kedicik? Kalmayı istiyor musun burada?
Evet, tabii ki istiyorum.
O kadar heveslenmeyin bakalım.
Aa,
Bu artık benim kedim. <laughs> Bu kedi bu evde yaşayacağına göre artık bir sokak kedisi olması mümkün değil. O artık asil bir kedi. <laughs> Bak Kıvılcım, şunun sevimliliğine bak.
Na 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 na, Selena, Selena, Selena.
Bu yeni karışım saçınıza çok iyi gelecek Selin Hanım. Heh, şu tutkalı da koyalım. Bakalım güzel bir duşun ardından Ozan Bey saçınızı beğenecek mi?
Bravo! Bravo! Bu kız bana bile papucumu ters giydirir. Böyle gençler oldukça kötülüğün geleceği parlaktır. <laughs> Göz kalemini biraz fazla mı kaçırdım ne? Neyse, kötülük beklemez. Ben kaçtım.
Güzel kedicik. Dayana dayana dayana. Dur dur şimdi dur. Anneciğin seni bir güzel temizlettirecek. <laughs> Sana en pahalı mamalardan alacağım. E artık sen asil bir kedisin. Dur rahat dur yavrucuğum. Kuaföre gideceğiz. Tırnaklarımıza manikür pedikür yaptıracağız. <laughs> İstersen bacaklarını ağda bile yaptırırız ha. Şuralara. <laughs> Ay benim tatlım. Sen beni bekle, hemen geliyorum, tamam mı? Haydi bakalım. Hemencik geliyorum. Dayana. Dayana.
Selin ne olur bana yardım et. Beni buradan çıkarır mısın? Nefret ediyorum bu kafeslerden.
Biliyorum. Gel bakalım.
Manikür ne demek?
Tırnaklarını kesecekler, törpüleyecekler.
Tırnaklarımın kesilmesini istemiyorum.
Biliyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Aslı yenge birazdan gelir.
Ya.
Seni kafesin kapağını açtığımı görse çok kızar. O yüzden gitmem lazım. Hem daha ders çalışıp banyo yapacağım. Kendine iyi bak.
Dayan. Ah, Dayana. Asil hanımefendiler izin almadan kafeslerinden çıkmazlar, derhal kafesine dön. Sana diyorum.
Of Allah'ım of, nedir bu başıma gelenler?
Tamam, tamam. Bu seferlik kafesine seni ben koyuyorum. Öğreneceksin.
Hayır. Hayır istemiyorum.
Dayana.
<laughs> Ya istemiyorum kafes.
Yürü bakalım.
<laughs> Olamaz.
Dur. Dur.
Aç şunu. Of of.
Dayana. Yalanma Dayana.
Nazlı. Çalıştın değil mi sözüne? Nazlı. Çalıştın değil mi sözüne?
Çalıştım çalıştım.
Hangi dersti o? Matematik değil mi?
Evet.
Dur bakalım, madem çalıştın o zaman senin bir sözlü yapayım. Bak şimdi elimde yüz liram var.
Yapma be abla sabah sabah.
Çalışmadın mı yoksa?
Çalıştım çalıştım.
İyi tamam, bak sana inanıyorum. Ama unutma, karnelerimizi çok iyi getirmemiz lazım. Yoksa amcamızın bizi okula yazdırmak için verdiği paralara yazık olur.
Tamam ama senin ablan nerede kaldı?
Evet haklısın.
Niye bu kadar gecikti ki?
Bilmiyorum. Sabah duşa gireceğim diye erken kalktı ama.
Ha ben anladım. Ozan'ı güzel görmek için süsleniyor.
Şşt, Nazlı çok ayıp. Hem sen daha küçüksün böyle şeyleri konuşmak için.
Hiç de bile, ben her şeyi biliyorum. Selin Ozan'ı seviyor.
Şşt, sakın Selin'in yanında söyleme. Çok kızar bak. Ya öf ya. Selin! Ne oldu saçlarına böyle? Yeni moda mı yoksa? Ya ne, ne yeni modası ya? Of! Bir kadın böyle oldu işte, ben de anlamadım ki. Neyse. Hadi geç kaldık, gitmemiz lazım.
Ne geç kalması ya? Ben bu saçlarla Ozan'ın karşısına... Ee, yani şey, okula nasıl giderim?
Bilmiyorum. Özellikle yaptım filan dersin. Ama biraz daha geç kalırsan Fitnat Hanım'ın karşısına bu saçlarla çıkmak zorunda kalacaksın.
Öf tamam tamam sizinim, ben geliyorum.
Tolga, evladım neden bu kadar yavaş gidiyoruz? Biraz hızlansana. Bas gaza, bas.
Biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Sen onu dinleme. O senin işine karışamaz. O sadece bir çocuk.
Sen kendi işine baksana ufaklık.
İşte bu.
Ne oldu?
Neden durduk?
Araba bozuldu. <laughs> Söyle onlara inip içsinler arabayı.
Kendi keyfimden durdum. Görmüyor musunuz kızlar, araba bozuldu. Hadi inip itin arabayı.
Ama bu koskocaman arabayı nasıl iteceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Bir şekilde bu arabayı çalıştırmamız lazım kızlar. Etrafta da kimse yok. İsterseniz siz kullanın, ben iteyim ha. Kızlar kaldırın popoları, hadi hadi. İnip itin arabayı hadi.
Marş marş.
Siz rahatsız olmayın küçük hanım. Hadi kızlar itmeye başlayın.
Of ya.
Oo kızlar ne güzel olmuşsunuz siz böyle. Keşke fotoğraf makinem yanımda olsaydı. Bakıp bakıp gülerdim biraz. Bu yakında çok moda olur. Ben baştan söylüyorum. Çok tutar bu. Allah Allah. Niye çalışmıyor bu ya?
Hadi kızlar, kimselere görünmeden çabuk gidelim tuvalete. Çabuk çabuk. Aa, çok ayıp vallahi. Arkadaşlarınıza görünmeden mi gideceksiniz? Aa, bak Ozan da orada. Ozan bak Selin de burada. Gıcık mısın sen ya, sussana. Aa, çok nankörsün Selin. Ozan hoşlandığın çocuk değil mi? Yanına getiriyorum işte.
Günaydın Selin.
Günaydın Ozan. Aa, niye kapatıyorsun? Aç da görsün Ozan o ahenkle dans eden saçlarını. Sana ne ya, sussana sen.
Selin, ne oldu sana böyle? Bu saçların hali ne?
Bilmiyorum. Ne olacak? Şampuan alacak parası olmayınca tutkalla yıkamış saçlarını. Bana bak. Yoksa sen... Ben sadece tahmin ettim valla. Bir keresinde bir arkadaşım daha saçını tutkalla yıkamıştı. O da aynen böyle olmuştu.
Neyse, en azından kitaplarımızın cildi falan açılır da tutkal lazım olursa Selin'in kafasına süreriz, olur biter. <laughs> Yalnız dikkat et, baleci çocuklar kokuyu alırsa peşini bırakmaz ona göre.
Ya siz ne kötü kızlarsınız ya. Selin ne yaptı ki size? Aa lütfen. Hem düşünsenize, atletizm yarışlarında da avantaj senin için. Rakiplerin saçına bakmaktan yarışı unutacak.
Bakma sen. O kadar bir şey yok.
Evet, anladın mı sen kendini? Selena'yı çağıralım.
Yo yo Selena.
Selena. Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam kızlar. Oh, ne oldu sana? Niye ağlıyorsun?
Ne olacak? O Kıvılcımcası Selin'in şampuana tutkal koymuş. Sonra da saçları böyle oldu tabii. Herkes de dalga geçiyor.
Anlaşılan Kıvılcım ufak bir dersi hak etti.
Hem de çoktan.
Hadi bakalım kızlar, siz şimdi Kıvılcım'ın yanına gidin. Ben çaresine bakacağım.
Yalnız sana bir tavsiye Selin. Bir dahaki sefere kepeğe karşı etkili tutkal kullan. Oldu mu?
Boş ver Selin. Hem sen böyle de çok güzelsin.
Güzelden anlasaydı zaten. Kıvılcım ne oldu senin yüzüne böyle? Ne? Ne oldu?
Yüzünde sivilceler çıkmış.
Hani nerede? Ah!
Eyvah Kıvılcım, şimdi seni Fitnat Hoca Cem'in yanına oturtmasın sakın.
Hangi Cem'in?
Sivil Cem'in.
Nasıl oldu bunlar birdenbire böyle?
Ee,
Güvenilir.
Ben sana diyorum o kadar ketçap mayonez yeme diye ama dinleyen kim?
Aa, bak sen ye ketçabı ye mayonezi, desenlerin de iyice büyümeye başlamış. Ne diyorsun sen ya? Ah, Kıvılcım ne oldu senin popon da büyümüş ne? Popon da büyümüş. Aa, bu benim popom değil ki.
O Kıvılcım, bakıyorum Jennifer Lopez popo seveyim derken ayarı birazcık kaçırmışsın sanırım. Biz de derse gidelim var ya.
Nasıl ağladı ama?
Bakın kızlar, ben bunu Kıvılcım kötülük yapmayı alışkanlık haline getirmesin diye yaptım. Hem unutmayın, ne olursa olsun hiç kimseyi üzmek iyi bir şey değildir. <laughs> Selin, iyi misin?
İyiyim iyiyim ama saçlarım ne olacak?
Hmm. Şimdi çok güzel oldun.
Aa, çok teşekkür ederim Selena.
Hadi bakalım kızlar, şimdi derse. Koşun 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 koşun. Görüşürüz. Görüşürüz kızlar. İyi bakın kendinize.
Günaydın.
Günaydın.
Seni bu kadar çabuk görmeyi beklemiyordum açıkçası.
Ben bir kızlara bakayım diye uğradım. Bu arada kitabı okudum.
Ya okudum demek.
Evet, büyük bir keyifle.
Çok güzel değil mi Özdemir Asaf'ın şiirleri?
Şiirler çok güzel. Kitabın içindeki.
Neyse, ben derse geç kalmayayım.
Tamam.
Şey, bir ara dışarı çıkıp bir yerlere gider miyiz?
Neden olmasın?
Çok güzel. Görüşürüz.
Görüşürüz.